İnsan dünyaya geldiği an özgür olduğunu zanneder, seçtiğini düşünür, istediğini yaptığını sanır. Oysa çoğu zaman kendi içinde kurulan bir zindanın mahkumudur. Bu zindanın kapısı demir değildir. Duvarları taştan yapılmamıştır. Parmaklıkları gözle görülmez. Ama bir kez içine girdiğinde çıkmak dışarıdan girilen bir hapishaneden çok daha zordur. Bu zindanın adı nefs. Nefs sana düşman olduğunu söylemez. Aksine sana en yakın dost gibi yaklaşır. Sen konuşmadan, sen düşünmeden önce fısıldar. Bu senin hakkın. Biraz rahatlamayı çok görme kendine. Herkes böyle yapıyor. Bu kadar da takılma ve sen bunların kendi düşüncelerin olduğunu sanırsın. Oysa bu nefsin ilk oyunudur. Seni sen sandığın bir sesle yönetmek. İnsan genellikle düşmanını dışarıda arar, şeytanı arar, kötü insanları suçlar, kaderi, şartları, çevreyi suçlar. Ama en tehlikeli düşman insanın içindedir. Çünkü dış düşmanı görürsün, iç düşmanla aynı gözle bakarsın. Tasavvuf büyükleri nefs için der ki, nefs insana en çok benzeyen şeytandır. O senin gibi konuşur, senin gibi sever, senin gibi üzülür ve seni sen zannederek yavaş yavaş teslim alır. Nefs bir anda zincire vurmaz. Önce küçük bağlar atar. Bir alışkanlık, bir bahane, bir erteleme, bir vazgeçiş, sonra farkına varmadan bir gün şunu dersin: ben böyleyim. İşte o an zincirler tamamlanmıştır. Tasavvufta nefsin yedi mertebesinden bahsedilir. Birincisi, nefsi emmare, yani kötülüğü emreden nefs. Bu aşamada insan hata yaptığını bilir ama duramaz. Yanlış yaptığını görür ama bırakmaz. Vicdanı vardır ama sesi kısıktır. Bu nefs sana zevki gösterir, sonrasındaki bedeli gizler. İkincisi, nefsi levvame, kendi kendini kınayan nefs. Bu aşamada insan hatasını fark eder ama yine yapar. Sonra pişman olur, sonra yine düşer. Bu uyanışın ilk işaretidir. Ama çoğu insan bu aşamada takılı kalır. Üçüncüsü, nefsi mülhime, ilham alan nefs. İnsan artık içinden gelen sesleri ayırt etmeye başlar. Bazen kalbiyle, bazen arzularıyla konuştuğunu hisseder. Ama henüz yönünü tam seçemez. Sonrası mutmainne, radiye, mardiye, kamile. Ama biz bugün ilk üç basamakta zincire vurulanları konuşuyoruz. Çünkü insanların büyük çoğunluğu bu katlarda yaşlanır ve bu katlarda ölür.
Nefs seni nasıl köle yapar biliyor musun? Sana hiçbir zaman ben seni yönetiyorum demez. Sadece sana şu duyguyu verir: haklıyım. İnsan haklı olduğunu hissettiği sürece değişmez. Değişmeyen insan zincirini sever. Bir insanın köle olup olmadığını anlamanın tek bir yolu vardır. Kendine sorsun. Bırakmak istiyorum ama bırakamadığım ne var? Bu bir alışkanlık olabilir, bir insan olabilir, bir düşünce olabilir, bir öfke, bir kırgınlık, bir korku. Eğer bırakmak istiyor ama bırakamıyorsan, orada zincir vardır. Nefs en çok üç noktadan vurur. Birincisi, haz. Sana hemen şimdi iyi hissettiren şeyler. İkincisi, haklılık, kendini temize çıkaran bahaneler. Üçüncüsü, erteleme. Sonra değişirim. Bir gün tövbe ederim. Şimdi sırası değil. Ve insan bu sonra kelimesiyle yaşlanır. Nefs seni yavaş yavaş karartır. Bir anda karanlığa çekmez. Önce ışığı biraz kısar, sonra biraz daha, sonra biraz daha ve bir gün karanlıkta yaşadığını fark etmezsin bile. Ama kurtuluş var, her zaman var. İlk anahtar şudur: kendinle dürüst olmak. Kendine şu soruyu sor: Benim içimde beni yöneten şey ne? Bunu cevaplayabilirsen zincirin kilidi çözülmeye başlar. Unutma, nefs sana hiçbir zaman ben senin düşmanınım demez. Sadece sana şunu hissettirir: ben sensin. Ve insan en zor kendinden kurtulur. Bu video seninle ilk yüzleşmedir, bir davettir. Eğer bu sözler içini titrettiyse zincirin ilk halkası kırılmış demektir. Ama yol daha yeni başlıyor.
Allah'ım, bizi kendimizden bize döndür. Kalbimizi nefsimizin oyunlarından muhafaza eyle. Gözlerimiz açıkken kör olmaktan, dillerimiz konuşurken hakikatten uzak kalmaktan sana sığınırız. Ya Rabbi, bizi dünyada diri, ahirette mahcup olmayan kullarından eyle. Kalplerimizi karartacak hırsı, ruhlarımızı zindana çevirecek tutkuları bizden uzaklaştır. Bizi ölmeden önce ölebilenlerden kıl, nefsimizi kır fakat izzetimizi koru. Bizi yalnızlığın içine değil, huzurunun merkezine yerleştir. Allah'ım, unuttuğumuz hakikatleri bize hatırlat. Kaybolduğumuzda yönümüzü kalbimize çevir. Sustuğumuzda içimize sen konuş. Son nefesimizi sana döndüğümüz ilk an eyle. Amin.